Doğan evren nasıl 46 milyar ışık yılı çapında oluyor diye sorarsanız, bu da evrenin genişleme hızıyla alakalı. Bildiğimiz üzere evren çok uzun süredir hızlanarak genişliyor. Yani ışık hızı evren için limit değil. Fakat bunu ayrıca konuşabiliriz. Ama şimdi 46 milyar ışık yılı dediğimizde bayağı bir büyükmüş diyoruz. Fakat bu tip sayıları, bu mesafeleri algılamak, anlamak gerçekten çok zor. Somutlaştırmak gerekiyor. Biz de bugün bunu yapacağız. Evrenin ne kadar büyük olduğunu. Neden peki? Onu da videonun sonunda konuşacağız. Hazırsanız başlayalım. Önce bize göre sıfır noktasından, üzerinde bulunduğumuz soluk mavi noktadan, dünyamızdan başlayalım. Aslında çok da küçük bir gezegende yaşamıyoruz. Somutlaştırmak dedik ya. Mesela bir arabaya atlasanız saatte 100 km hızla dünyanın çevresini hiç durmadan dolaşsanız 17 günden fazla yol almanız gerekir. Bu çok yorucu olur deseniz bir yolcu uçağına atlasanız yine de 2 günden fazla yol almanız gerekir. Yani hiç de küçük bir gezegende yaşamıyoruz. Yüz binlerce yıldır da geziyoruz bu kayalık gezegenin üstünde. Yerleşiyor, yaşıyor, ölüyoruz. Hala daha da bitiremedik. Birçok insanın ömrü de çok kısıtlı bir alanda. Bırakın kıtaları,